Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tuna. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte kendi kurtumla beraber Alevli ile. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte ne oynayacağız biliyor musunuz? Bob the Robber dörde kaldığımız yerden devam ediyoruz. <sighs> Çıldırmıştım geçen bölüm. Hatırlarsınız. Biliyorsunuz. Çıldırmıştım. Sonra Rusya ve Japonya'yı da mümkün olursa oynayacağım. Merhaba. Merhabalar, merhabalar. En son nereyi soyuyorduk? Botanik bahçesini zar zor geçmiştik ve bu gerizekalıca malca yerdeydik değil mi? Aynen. Çift kamera. Kesip kesip durmuştum burayı geçeyim diye. Ama geçemedim. Sizi bekletmek zorunda kaldım, özür dilerim ama hala geçemedim yani. İnanılmaz ya. Çok zor abi. Birden var. Tamam abi, bu box'u kullanalım. Üçgen. Aşağı. Sol. Yukarı. Sol. Aşağı. Sağ. Yukarı. Sol. Kazandım. İşte böyle. Tabii gerizekalısınız. Şaka yapıyorum, değilsiniz. Ben kimseye gerizekalı demem. Takipçilerim arasındaki kimseye gerizekalı demem. No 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 abi, biriniz şuraya bakmayın da öbürünüzü kutuya saklayacağım. Allah, dur dur dur. Ya yakalandık. Yanlış yaptım abi. Oraya bakarken yapmak imkansız ya. Kutuyu unuttum. Ya çok zor ama. İnanılmaz zor bir bölüm. Artık kilitleri daha kolay açabiliyorum. Böyle. Şöyle. Kilitleri açmayı az çok çalıştım. Şimdi biraz da etkili açabiliyorum. Şöyle altmış sekiz dolarımızı alıyorum. altmış sekiz dolar. Hava açıyorum millete. Şu reklam yok çünkü internetsiz bir yerdeyim şu an. Evin internetsiz bir yerindeyim. Aşağı, sol, yukarı, sağ, yukarı, sol. Açtım. Atari oyunu gibi şey yapmışlar. Kutuyu koy. Heh. Bu adam kutuya bakmaya geldiği zaman ölecek. <laughs> Kutu, kutu geldi abi, kargolar. Kargolar, kargolar. Görüşürüz. Vay, masalardan kesinlikle para çıkar. Nasıl çıkmadı ben anlamadım. Artık kodları bilgisayardan öğrenmeye başlamıştık. Reminder nerede? Şu reminder'da kod yazıyor. doksan yirmi, çok güzel. Mükemmel kodlar yapıyorsunuz. dört taneli kod var.
Koca mahkemede, adliyede, belediye midir işte. Kod var. doksan yirmi şifreli kapı. Burayı nasıl geçeceğim işte. Ben burada ölürsem deliririm biliyorsunuz. Hayır no ya. Burası imkansız abi. Dur bekle. O zaman şey alacağız. Hah. Hah. Şunu al. Alabilir miyim? Şunu alabilir miyim? Master Key. Ha, hepsini aldık, tamam. Kutusuz yapamıyoruz ama şu belt'i almamız lazım. Arkadaşlar aşağıyı geçersem iş bitecek zaten. Onun için şey olacak. E, fotoğrafı koymam lazım. Tek kamera kalsın çünkü. Kutuyla geleceğim. Abi ben fotoğrafı equiplemedim mi? Ben anlamıyorum bu işi ya. Neyse bir sonrakine gadget belt'i alacağız zaten. Onun için sorun olmaz. Full para kasacağım ben şurada. Zıbam. Zıbam. Açtım. Zıbam. Ana. Geçen kilitte kırk beş saniye uğraşmıştım hatırlıyorsunuz. Geçen bölümde. Hıf. Bir. Bir. iki. Tamam. Açtım. Full para alacağım abi. Başka hiçbir şey istemiyorum. Para para para. Para para para. Yokmuş. Aynı şifre olmuyor, onun için bakmıyorum. Neden bakmıyorsunuz? Ben bakmıyordum diğerler için. Söyleyeyim, hiçbir şekilde aynı şifre olmuyor abi. Evet, tekrar kutuya gel. Sen git, sen gel. Gel sen gel gel. Gel abim gel. Gel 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 baban gel. Gel babana gel gel. Zıbam. Kutuyu koy. Lan kutuyu koy. Ya kutuyu koymuyor ya. Kutuyu koymadı, gördünüz mü? Havandıradan para çıkmayacak tabii ki. Tamam. Zıbam. Ya abi nasıl? Bir dakika. Santimine kalmıştı. Milimine, milimine. Santim değil. Heh. Of, tam açtım. Yok böyle bir şey.
Zıba. Ya para çıksın, para para paraya ihtiyacı. Aa. Aa.
This is what it is, okay?
No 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 no. Bruce Lee'yi gördünüz mü? Ben gördüm. No no ya hayır ya. Ne? Ya abi bu ne ya? Reklamlara bak, ağzını kırayım ya. Nimo Live'ın reklamı. Big Olay mıydı? Neyse ya. Kanalımda ücretsiz reklam yapıyorum. Bu ne abi? Fortnite videolarında da Dorukhan'a reklam yapıyor. Bana. Yani onun kanalına. Abisinin kanalına. Ama abisinin kanalını tavsiye ederim tabii ki. Kayra Ablanın aşağıdaki açıklama linkinden abone olabilirsiniz kendisine. Kendisinin Fortnite güzel killer videosu mevcut şu an. E, bayağı bir izlendi. Güzel izlendi. Ona da bir like. Ona da bir like. Şöyle tıklayın oraya. Tıklayın. O Kayra Fanal'a bir tıklayın. Tamam mı? O Kayra Fanal'a bir aratın ve tıklayın ona. Abone olmaya. Hah ya. Of. Foto yok ki ya. Oh. Burayı kutusuz geçemiyorum onun için. Selamlar ve saygılar. Hadi görüşürüz. Bak. Bunları alıyoruz. Arkadaşlar geçemediğiniz bölümlerin parası bu arada birikiyor şeyde. Oradan collect diyorsunuz, topluyorsunuz. altı yüz doksan. Gel bak sana ne izleyeceğim nokta com. <laughs> Vardı ya. <laughs> Sitelerin adları. altı yüz doksan. Bak gel bak sana ne izleteceğim nokta com. Vay vay vay. Bak. Hareketi kes, tamam mı? Bak şimdi. Burayı nasıl geçebilirim ki abi? Şöyle ortaya geçeceğiz. Anlaşılmıştı. Ya! Ha, geçtim. Geçtim, evet geçtim. <laughs> Geçtim. Ağzını kırdım. Geçtim. Geçtim. Oha. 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 Oha geçtim. Tamam ben ne yapacağımı anladım zaten. Lazeri kesip kilidi açıp yukarı çıkacağız. Oradan şeyi çalıp e, yukarıdan kaçacağız. Ha kolaymış. Ama dedektifin saniyesi ne abi? Orayı şey... Oo kırk dört saniye tamam.
Kes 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 kes. Kes oğlum, kes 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 kes. Hareketi kes, hareketi kes. Of, tekli. Yes be. Şu tekli hitleri çok seviyorum. Allah. Şunu çaldık mı zaten iş bitiyor bizim. Bizim bizim bizim. Bizim bizim. Oh oh abim oh. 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 Çıldırıyorum. Yeah, tekli. Kolay hit. Yeah bitch. İşte bu be. Abi ağızlarını kırdıklarımı üç dakikada yaptım. Doktor bilmem nenin şeyini almışız. Collect bir. Benim bonusum bir dolar mı? Şeyde ihtiyacımız kalmadı artık ama ya. Master Key aldım. Böyle bir kapı açabilelim diye. Yanımıza şey özel ee, maymuncuk aldım. Abi bu ne ya? İkinci bu katta, en üst katta planör var. Ne kadar mantıklı. Arkadaşlar bu e, kilit kilidi çok kolayca açmanızı. Aha, bu bölümü hatırladım. Sen bir çık git. İçeri gideyim. Abi nasıl görmedin ya? Yemin ederim tam bir krosunuz ha. Silahlı asker yollamışlar. Neresi bu? Ikea mı? Harbiden Ikea. Tamir çantası çalıyoruz. Beynimizi edeyim ya. Heh, bak. Arkadaşlar Master Key'i kullandığınız an anda şeyi açıyor ve inanılmaz. Selamünaleyküm. Hadi görüşürüz. Para kasıyorum, para kasıyorum. Çok güzel para kasıyorum. Şimdi aşağı ineceğim de kod nerede? Aa, kod aşağıda. Ben o kodu nasıl alacağım? Aşağı inip sonra şuradan girip oradan şu tamir çantasını alıp asansörden yukarı çıkıp kodu alıp oradan aşağı inip kilidi açıp şuradan geçip. Oha, bu çok zor, karmaşık bir bölüm. Ben buraya neden geldiğimin amacını anlamadım. Sadece para kasmak için geldim. Heh, bak şimdi. Şimdi şunu geçemeyeceğiz. Onu bayıltamıyoruz. Bayıltamıyoruz da onun için. O geçti yani, şuradan aşağı ineceğiz. Ben nasıl ne anladım ben bu işten? Nasıl geçeceğim ki oğlum? Asansörüme aa var. Ya he he ya. Şu kapıdan yukarı çık, oradan da yukarı çık diyor. Sonra oradan Kafam karıştı. Kafam karıştı. Kafam karıştı. Kafam karıştı. Kafam karıştı. Şöyle, şöyle aşağı. Heh, iyi de biz bunların bir tanesini bile bayıltamıyoruz onun için. Ne yapacağız abi biz burada? E orada duruyor adam. Arkasından dolanıp mı çıkacağız? E merdivenin önünde duruyor adam, ne anladım? Allah. Lan abi ya. Öö. Saklanacak yer yok ki. Abi saklanacak yer yok ki, nasıl geçeceğim? Ay bir dakika. Şimdi bir, bir çık. Bir çık şuradan. Ha. Şimdi ben şu eve geldiğim zaman bizim villamız varmış kızım. Get gadget. Hayır ya. Anneannem geldi arkadaşlar. Instant photo. Ama security kamera bu. Yani ben bir şey yapamam böyle. Evet dur. Şunu alalım, bak bu çok iyi olacak. Neden biliyor musunuz arkadaşlar? Şu kostüm var ya. Şu kostüm. Hızlı bir kostüm. Dedektifin koşmasını yavaşlatıyor. Onun için şey olacak. Ama ben böyle geçemem ki abi. Siz delirdiniz mi yani? Değil mi ama? Siz delirdiniz mi? Ben bunu geçemem. Ne geçeceğim böyle? Bir şey geçemem. Daha banka var. Bundan zoru var daha. Ay şurayı nasıl geçeceğim? Ya beynimi kim diyeceğim de olmayacak. Üf, ya tam bir gerizekalıyım ben. Şimdi gördüm Kırdamının yerini. Üf. Dur Master Key'i açalım da şuraya.
Açtım. Aa, para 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 para. Gözüm, gezim seyiriyor ya. Para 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 para. Gel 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 gel. Lan. Gel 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 bir git lan. Vay be. altmış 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 para sayıyoruz orada. Sen git şöyle, ben şöyle senin arkandan arkandan. Dolaşayım şu paraları. Allah. Abi yavaş ol, sakin ol ya. Bu şeyin lüzumu var mı ya? Oh, dokuz yüz dolarımız oldu. Güzel güzel. Mükemmel. Şurayı direkt açacağım. Asansörle çıkacağım. Merdivenle aşağı ineceğim. Kilidi açacağım. Bir daha aşağı ineceğim. Yok. Kilidi açacağım. Oradan çıkacağım. Ha, adam geri geldiği zaman ben şuradan geçeceğim. Ha, adam oradan geri gittiği zaman ben şuradan geçeceğim. Ha, bayağı zor abi. Oo, hadi bakalım. Orayı da kapattı. Ama çektiğimiz eziyete bak. Ha, oradan kodu öğreneceğiz. Ha. otuz on tamam. Azaltıyor ya. Yürü, yürü. Siki. Aa, geldi. Baksanıza çok yavaş ilerliyor. Hı. Kaçtık. Ya ben nereden bileyim anne, öyle videodayım, dur ya. Ya bir dur. Of ya. Bütün videolarımı kesiyorsun zaten. Arkadaşlar bu evde de rahat verilecek yer yok ha. Hay. Heh. Ya şimdi arkadaşlar şu var. Ben şunu anlamadım. Neyse bütün kostümleri bir alalım biz. Ha, alabildiğimiz bütün kostümleri alalım. Bütün kostümleri toplayalım. Hayır ama bak şu kızılderili giy ama bak çok önemli. Ha, back to map. Nerede açıldı? Banka mı bu? Sanat galerisi mi? Nereye?
Opera. Opera. Kazıp gelmişiz de toprakta tünel yok abi. Çok çok mantıklı. Ben bunu cidden sevdim. Abi. Keşke foto alsaydık. Ne olur ne olmaz. Zıbap. Of. Tamam tamam, çok güzel çok güzel. Opera mı? Sergi mi? Ama büyük ihtimal opera. Ama sergi de olabilir. Sahne yok çünkü. Yok lan, tiyatro lan. Üf. Tiyatro salonundayız. Kesinlikle dünya birincisi. <laughs> Kuru ıslak. Sherlock Holmes'un dizisini izlediyseniz tavsiye ederim. İzlemelisiniz. Abi locada para var. Mükemmel ya. Çok iyi mantık. Hadi be. Ben burada kutu alsaydım keşke. Gel abi gel. Şimdi gel buraya. Çık. Arkadaşının bayıldığını bir gör. Şimdi gel abi. Ha, dur dur sen gel. Ha, çık git lan. Tek kişi iki, ikinizi de dövüyorum. Bu ne arkadaşım ya. Çok kolay. Ha. Ha ya. Bodrum katta mahzen gibi. Çok korkunç. Şöyle değil tabii. Paraları. Hepsini çal, hepsini çal. Çünkü doksan dolarımız oldu. Aha, oyun kasmaya başladı. Baksanıza. Gidiyorum. Ha! Geldik Zurna'nın zort dediği yere. Hem kamera bakıyor, hem adam bakıyor. Ve dedektifin kapısı da burada. Aç bakayım şunu. Oh, iki tane de kafes açıldı. Çok güzel. Ha, altmış sekiz saniye. Az. Ha, çok. Kolay mı olacak dersem? Hayır. Gel. Ama adam fark etti. Benim olduğumu dedi. Arkadaşlar reklam izleyeceğim, yeter. Arkadaşlar maalesef reklamı izletmelerine rağmen beni baştan başlattılar. Çok güzel abi. Mükemmelsiniz. Sırf reklam izleyeyim diye.
Çıldırdım, hızlı açmaya çalışıyorum, olmuyor. Ya abi bas artık ya. İki saatte açılıyor zaten. Gel buraya. Kameranın kör noktasında öldürmek lazım. Cesedi görse de şey yapıyor çünkü. Hayır, hayır. Ya hayır ama yanlışlıkla girdim ya. Ya elim çarptı. Ya şimdi reklam gösteriyor. Ödül reklamında bak. Sinir olduğum şey ödül reklamında arkadaşlar kasıyor, tamam mı? Bu reklamda hiç kasmıyor. Kameranın orada bir şeyler yaparken yapmak lazımmış. Dur abi. Kamera bir dönsün. Gel. Lan beni görme. Görmedim beni. Nasıl gördüğünü bile anlamadım zaten. Çık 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 çık. Çık şu merdivenden. Of. Şu heykeli de çalalım. Heykel para etmiyor mu? Vay be. Dosyalar da çok. Dosyalardan para eder. Para, para çıkar. Para para. Para değil. Gölgeye gel gölgeye, ben seni bir keseyim. Gel. Yürü git. Lan yürü git. Yeter ya. Oha. Bura tahtlardan para çıkar. Para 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 göz para göz. Oh yeah. Neyse on saniyemiz oluyor. Bayağı kısa süre yapmamız lazım. Çok güzel altı virgül altı yaptım. Çok güzel. Evet, şu lazeri kestik şimdi değil mi? Asansörde inebiliriz.
Arkadaşlar uyuyan bekçiler hiç uyanmıyorlar. Normalde uyanıyorlar da biz soygun yaparken uyanmıyorlar. Ben bir şey çıkmıyor. Ve Victor'un zor yere tekrar. O karanlık yere kadar kameraya ve adama görünmeden gelmek lazım. Yoksa bitiyor yani. Direkt bitiyor. Ve bu gerizekalılar kapının arkasını göremiyor. Ben onu anlamadım. Hayır, hayır. Oradan nasıl geçeceğim? Hı, kamera bakalım. Aa, bayağı kaybettik. Ya kamera bir dönme bana ya. Allah'ını seviyorsan. Hah. Oh be. Gel. Soru işaretini çek oradan. Çek o soru işaretini ya. Of. Ha, sokak. Öttürü. Nereden başlıyorsun abi? Kapının önünden başla. Tamam, gerizekalı sokak. Olay. yüz altmış dolarımı ve o maskeyi çaldıktan sonra yine iki yüz yirmi dört saniyede o Wolverine, işte bu kadar. Wolverine kostümü aldık, biraz gaza geldim ama. Ve şimdi ve şimdi saray soyacağız. Oyunun en zor bölümlerinden birini soyacağız ve ondan sonra videoyu bitireceğim. Sonra son bölümde gelecek ondan sonra. Şimdi çalacağız şövalyenin altın lan mumya var. Nesin lan? Mumya ne oğlum? Not for long. Abo, herifi bayıltabilirsin ama çok uzun süre değil diyor. Ne kadar abi? Bir de sadece arkasından bayıltabilirsin diyor. Çok uzun süre bayıltamazsın. Baksana abi. Saniyede kalkıyor adam. Çok zor Ya. Yapmaya çalışacağım en azından. Abi saniyesinde kalkmak ne? Çocuk da çok hızlı koşuyor. Zıban. Tamam öyle. Arkadaşlar. Scientist buraya doğru gelirken. Gel bakayım sen buraya. Gel buraya. La gel. Bayıldı ya, manyak mısın? Adam bayılmadı, gördünüz mü? Gördünüz mü? Gördünüz mü? Neyse. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle Bob the Robber zaten son bölüm gelecek. Son bölümü istiyorsanız zaten gelecek herhalde. Aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Tekrardan söylüyorum ki sizi seviyorum. Sağlıklı kalın. Hoşçakalın.